Yasak aşk iddiası.
Bir konu. Evet, yasak aşk iddiası. Sevgili izleyiciler, Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan'la e, oyuncu Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun Nişantaşı'nda yanlışlık eseri kameralara yakalanmışlardı. Onun arkasından inanılmaz e, iddialar ortaya atıldı ki iddialardan biri de şuydu. Kenan Tosun'un hala evli olduğu, evli ve iki çocuk babası olduğu ortaya çıkmıştı. Detaylar arasında şu da vardı. Her iki ailede Kaz Dağı eteklerindeki süper lüks yazlık villalarında yan yana komşuydu. Bu da bir iddiaydı, konuşuluyordu. Fakat dün iddiayı kanıtlayan bir fotoğraf sosyal medyaya düştü. O fotoğrafta beyefendinin, yani Kenan Tosun'un eşi Serpil Hanım'la yan komşusu Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan da komşuluk ilişkileri içinde hayatlarını sürdüren iki yakın arkadaşlarmış. Fotoğraf da ekrana gelsin. O fotoğraf zaten sözlü değil, her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Serpil Tosun'la Ümran Seyhan'ın solda gördüğünüz fotoğrafı. Ve daha da ilginci, Serpil Tosun sosyal medyada ihanetle ilgili şöyle bir yorumu da beğenmiş. Ee, yorumda neredeydi? Evet. Bu Serenay Sarıkaya'da annesi de aynı yolun yolcusu, yuva yıkanın yuvası olmaz. Sıkmayın canınızı, su gibi kadınsınız maşallah lafını likelamış Serpil Hanım. Artık o e, tweet'i kimin attığı da bilinmiyor tabii.
Yani neyi hatırlatıyorlar? Serenay Sarıkaya'nın yıllar önce ismi İzmirli evli olduğu iddia edilen bir iş insanıyla anılmıştı. Hatta bir fotoğraf karesi de yayınlanmıştı o dönem bir mekandan çıkarken.
Evet.
Buna bir gönderme yapmış bu mesajı yayınlayan kişi. Ee, Serpil Hanım'ın bu mesajı beğenmesi çok ilginç. Beğenmek ne demek biliyorsunuz sosyal medyada? Onay vermek, ben sana katılıyorum, bu mesajı beğendim diyor.
Direkt yazamıyor.
Baktım başka mesajlara da acaba sahte hesap mı dedim. Yok, kızının yorumu da var. Cansu Tosun'un yorumu da var. Burada Cansu Tosun Serenay Sarıkaya'yı takip ediyormuş. Arkadaşlar bir kontrol edelim bakalım. Gerçekten hala takipleşme devam ediyor mu? Serenay Cansu'yu takip ediyor mu? Cansu Serenay'ı takip ediyor mu? Ona bir bakalım.
Bir tanışıklıkları var.
Ama size şöyle bir şey söyleyelim. Burada öyle bir aldatma var ki.
Yan komşu.
Bak şimdi.
Aynı filmlerdeki gibi.
Seni hem eşini aldatıyor, yol arkadaşını aldatıyor, hem de evine giren Komşum dediğin, arkadaşım dediğin, sırlarını paylaştığın kişi aldatıyor.
Yok mu öyle hikayeler?
Aldatma ne? Kandırma. Kendini kandırıyor tabii her ikisi de. Onu da belirtelim. Çok zor bir durum Serpil Hanım için.
Acaba diyorum Gülşen. Evet. Acaba diyorum hani e, Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Hanım yaşam koçu ya. Yaşam koçları insana ne yapar? Dertli, sıkıntılı, hedefini şaşırdığın zaman sana pozitif enerji verir.
Pozitif enerji verir.
Hayat ne kadar güzeldir der. İşte önünde şu hedefler koymalısın. Bir yıl, altı yıllık hedefler. Öyle öyle mi samimi oldular? Bir de tatlı dilliyse insan öyle kişilere kalbini, beynini, evini, yuvasını, her şeyini açıyor.
Kucağını açabiliyor.
Bir de e, yani yan komşu, ne bileyim.
Ya
Ne söylenebilir yani?
şimdi resimlere bakar, fotoğrafa bakar mısınız?
Ama e,
Zaten samimiyet bu fotoğrafa da yansımış. Yani sadece komşun olsa şöyle bir mesafeli bir duruş sergilerse.
böyle bir yemekli sofrada değil mi?
Koluna girmiş, koluna girmiş böyle bir temas var, yakın arkadaşlık var, bir sır paylaşmışlığın, oturup bir çay içmişliğin var.
Evet.
O masada eşin de karşında oturuyor, Kenan, diğer tarafta komşun oturuyor. Gerçekten bana çok eski fotoğraf karesini hatırlattı. Teknede bir çiftimiz, ünlü bir çiftimiz, teknede karşılarında e, ünlü olmayan başka bir çift var. O tekneden nasıl indiler, nasıl ayrıldılar? Biri diğerinin eşiyle beraber olmaya başladı.
Dört, dört kişi gittiler.
Sonra nikah masasına oturdu.
Dört kişi döndüler ama kişilerin yeri değişmişti.
Yeri değişti, yerler değişti.
Yerler değişti. Ee, Gülşen, şunu da merak ediyorum. Şimdi Ümran Hanım'la Kenan Bey'in ilişkisi tam olarak hangi tarihte başladı onu bilmiyoruz. Fakat hangi tarihte başlarsa başlasın, Nişantaşı'nda görünmeye noktasına geldiklerine göre e, ne Serenay Sarıkaya, ne Cansu Tosun, ne de Serpil Tosun bizim umurumuzda değil. Bizim hayatımız, bizim ilişkimiz, sevgimiz önde demeye getiriyorlar. Yoksa insan hani sıkılır, ortaya çıkmasın der, kapatalım der, sümeni altı eder, e, başladık bir yanlış yaptık, İkimiz de bu yanlıştan dönüp bir an evvel bitirelim, kimsecikler duymasın der.
Müge, ben de buraya takılıyorum.
Ama el alem duysun, hiç de umurumuzda değil, kim üzülürse üzülsün, kim boşarsa boşasın diyorsa da Nişantaşı'nda kol kola gezer. Çünkü fotoğrafların bir öncesinde kol kolalar, fotoğrafların çekildiğini fark edince böyle kol el ayrılıyor.
Sarılmışlar.
Yani bilmiyorum bu pek
Evli olduğu iddiası var.
e,
Hala evlilikleri devam ediyor bu arada. Müge de biraz önce altını çizdi. Ee, Kenan Bey ile Serpil Hanım hala evliler. Ee, bu arada Cansu Tosun Serenay Sarıkaya'yı takip etmeye devam ediyor. Serenay'dan bir takip yok. Belki daha öncesinde de takip etmiyordu ama Müge öyle güzel bir noktaya parmak bastın ki.
yirmilerinde bir kız böyle bir yasak aşkın ortasında olsa onu değil mi annesi babası bir kenara çeker, ailesi ya da arkadaşları.
Tabii.
Kızım bak çok gençsin, aklın karışmış, aklını başına topla.
Gel şu hatadan dön der.
Çok çocukça bir hareket yapıyorsun, yanlış yapıyorsun diye uyarır. Şimdi karşımızdaki insanlar herhalde Serenay'ın annesi elliden büyüktür diye düşünüyorum.
Tabii.
elli yaşındaki bir kadına da aklını başına topla falan nasıl dersin ki?
Ve o kadın yaşam koçuysa, yaşamları yönlendiren kişiyse.
Yaşam koçu. Evet.
Ama tabii ne olursa olsun insanın başına, yıllar önce Deniz Seki söylemişti. Bunu bir trafik kazası gibi düşün.
Kazalar. Kazalar gelebilir.
Evet, trafik kazasından sonra Allah korusun hayatta kalan insanlar ne oluyor? Tedavi oluyor, rehabilite oluyor falan, hayatlarına devam ediyorlar. Bu da bir kaza.
Evet, bu da bir kaza.
Yani e, şöyle bir şey bile olsa gene olmuyor. Yok hayır, bir şey söyleyeceğim, o da olmuyor.
Yok yok, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor.
Hani bazı evlilikler var, sadece kağıt üstünde kalmış, kadın ve adam çocuklarının ve ailelerin hatırına yirmi yıldır ayrı evlerde, ayrı şehirlerde, ülkelerde yaşıyorlar. Onda bile şunu demek mümkün. Beni bu kadar istiyorsan o kağıt üstündeki durumda temizlenecek, bitecek ve sen bana öyle geleceksin.
Aynen.
Çünkü ben toplum nezdinde de öyle hani kendi köşesinde yaşayan biri değilim.
Mügeciğim.
İnsanları da yönlendiriyorum yaşam koçu olarak. Her şeyden önemlisi Serenay Sarıkaya'nın annesiyim. Bak Serenay'ın her bu haberde adı geçecek.
Mügeciğim. Demen gerekiyor ki. Gönlümüz kaydı birbirimize.
Ha tamam.
Tamam. Senin de kaydı, benim de gönlüm var sende. Git davanı aç. Boşan, mutsuzsun.
Evet, evet. Gönlün kaydına göre.
Gönlüm bende. Gönlün kaydına göre mutsuzsun da. Git boşan, gel öyle bir ilişki yaşayalım. Çünkü benim de kızıma örnek olmam gerekiyor.
Tabii. Ee, bir de bu durumda e, beyefendinin de ya da bu işi yaşayan hanımefendi de olabilir. E, seni ne kadar isteyip ne kadar riski göze aldığınla bağlantılı. Ha, orada da yuva yıkılmıyor mu? Yıkılıyor ama zaten orada en azından şunu diyebiliyorsun. Adamın ya da kadının gözü bir başkasına kaydıysa zaten olay bitmiş. Hani bir tek imzada kalmış, onu da bitir gitsin.
Yalnız ben Serpil Hanım'ın sayfasına şöyle bir bakayım dedim. Ee, eşiyle beraber fotoğraflarının, yan yana olan fotoğraflarının tamamını silmiş.
Evet, ben de bak.
Bir tek neleri tutuyor biliyor musunuz?
Aile.
Kızıyla e, Kenan Bey'in babasını, yani Cansu'yla babasını yan yana olduğu fotoğrafları tutmuş. Aile fotoğraflarını tutmuş.
Yani bilmiyorum, çok içinden çıkılmaz bir durum.
Evet. Ve taraflardan hala bir açıklama yok. Çok ilginç.
Hala bir ses yok.
Serpil Hanım'a da dün yazdık, mesaj attık kendisine.
Gülşen, e, Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan ne açıklama yapacak?
Sessizliğini koruyor o da. Ne diyecek ki?
Birbirimize gönlümüz kaydı.
Evet.
E,
Evli olma, evli olduğunu bilmiyor muydum diyecek. Bir de onu yapanlar var biliyorsun değil mi?
yan yana. Tabii tabii. Benden gizlemiş.
Boşanacağını söyledi.
Evet evet. Boşanacağını söyledi. Heh, bir de şu var, ona hastayız.
E, zaten öğrendim, evde yatakları bile ayrıymış.
Kriz varmış.
Bundan sonra hep o adamın eşi hamile kalır ama. <laughs> Böyle bir sürü örnek verebilirim.
Mügeciğim onu söyleyen de diyoruz ya, yirmili yaşlarındaki kızların açıklaması hep bu yönde.
Çünkü o adamlar, tamam, bazı adamlar da var, o yirmili yaşlardaki kızları çok güzel kandırıyorlar.
Beni kandırdı.
Hatta sahte boşanma belgesi çıkaran bile var ya.
Onu bile yapan var.
Onu bile yapan var yani.